Selam arkadaşlar, ben Flex. Bugün sizlere yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Yani ilk defa karşınızda olacağım çünkü yeni hesap açtım. Ee, Arkadaşlar bugün bir hata ya da benim bilmediğim bir sorun var. Yaklaşık sekiz dakika diyor. Ben sunucu agalar için kurmuştum ya da sizin için de olabilir her şekilde. Ondan sonra ben bu sunucuyu kurduktan sonra hep sekiz dakika falan diyor. Oyunda bağlantıyı kesip yeniden girince de şey oluyor. Bize şu anda beş dakika kalmış. Birazdan çevrim dışı olacak ama nedense çevrim dışı olamaz. Çünkü zaten sunucu benim sunucum. Niye çevrim dışı olayım ki? Okey, bir size de şunu okutayım. Ee, bu sunucu şu anda kuyrukta bekliyor. Tahmini bekleme süresi yaklaşık beş dakika. Çevrim içi olduğunuz kendinize sunucuya aktarılacaksınız diyor. Bak arkadaşlar şu anda çevrim içiyim, siz de biliyorsunuz. Ee, çevrim içi çevrim içiydim biz agalarla konuşurken. Ondan sonra e, çevrim içi olduğuma rağmen e, şey açılmadı. Adı neydi? Oyun açılmadı. Nedense ben de bilmiyorum. Şimdi kaç dakika kalmış? beş dakika arkadaşlar. beş dakika kaldıysa ben size şeyi göstereyim. Bunun e, düzenle kısmından arkadaşlar. Burada bu şey yazıyor. Bunu kullanarak bizim şeye gelebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Bizim şeye gelip birlikte oynayabiliriz. Açılırsa ama. dört dakika kalmış. Arkadaşlar Valorant ve P U B G Mobile, P U B G Mobile'der artık. Valorant ve Minecraft videoları atacağım. Bir de kulaklık alacağım. sekiz yüz T L gaming kulaklık ve sesim kötü geldiği için mikrofon alacağım. O da sekiz yüz T L galiba ya da bin T L idi. İşte işte ne? İşte alan. İşte onu yaptıktan sonra e, YouTube'a böyle ne diyeyim, kendi yüzümü göstermeyeceğim ama e, video atacağım. Çünkü size eşyalarımı tanıtabilmek için. Eşyalarımı tanıttıktan sonra zaten beni tanırsınız artık ama yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü yüz abone olduktan sonra göstereceğim. Ondan sonra şu sunucuya girin var ya. Başka bir şey istemiyorum yani. Bilgisayarı alana bir iki hafta oldu. Valorant'tan ban yedim. Oyunu yeni yüklüyorum.
Ee, Valorant'ta nedense ban yedim. Ee, çünkü neden mi? Bilerek çıktım aslında oyundan. Valorant'ta galiba üç dört kere bir, oyundan çıkarsa bir şey olmuyor. Bende üç kereydi. iki kere, bir kere şarjım bitti, oyuna giremedim. E, maça girdim, şarjım bitti direkt bilgisayardan. Ondan sonra ikincide de e, ondan sonra derslerime çalışmadığım için e, kapattım bilgisayarı. Ondan da maç gitti. Bu da son olmuştu. E, uyarı verdi. Bu sondan sonra bir daha şey yaparsanız diye Valorant'tan banlanacaksınız demişti. Ben de ban banlanmayayım diye korkmuştum bayağı. Ondan sonra birkaç birkaç hafta önce, birkaç hafta değil de birkaç gün önce ben bilgisayarı şey yaptım. Bilgisayarda Valorant oynarken e, karşıma dört ekip geldi. Yani bizim takımdan dört kişi. Ah, gördünüz mü arkadaşlar? Bu sunucu çevrim dışı diyor. Bu sunucu çevrim dışı diyor ama çevrim dışı demenin amacı ne acaba? Offline. Uyumsuz sürüm diyor. Ya ben bunu niye bir saat... İşte ben de şey size söyleyeyim. İşte biz agalarla oynarken e, bu sorunu yaşadık. Pardon, o değildi. Şey işte ben bu bizim takımda dört kişi engelli gibi bilerek öyle oynuyorlardı. Bu maçı ben ta bu maçı ben taşıyordum bu arada. Maçta iki kere üst üste ben iki kere bela aldım. Ve bunların bir şey yapacağını bunların bir şey yapmayacağını bildiğim için oyundan bilerek çıktım. Yüzden olan olan benim başım oldu. Arkadaşlar ben buradan şeye bakacağım. İki dakika bekle. Arkadaşlar girdim. Uyumsuz sürümün demesi ne? Son sürüm zaten. Bak bak. Bak uyumsuz sürüm neyine yani? Ne diyor? I P adresi FlexMC Adernos bağlantı noktası üç bin altı yüz üç bin altı yüz ne ya? üç yüz altmış on altı. Olmuyor ya. Tamam işte arkadaşlar ben size şeyimi göstereyim. Evimi. Şey nerede lan? Mouse'um.
Hı. Ucu nerede lan bunun? Dur lan. Pardon arkadaşlar. Biraz bekleyin. Heh, tamam. İşte arkadaşlar bu da benim evim. Dalga geçmeyin çünkü Minecraft'ta dün yükledim. dört saat boyunca girdim. Evimi geliştirdim azıcık. Şu karizmaya bak. Arkadaşlar emerci yapalım mı? Emerci ne? Mercimek çorbası yapalım ya. Ama ne olmadı. Şimdi arkadaşlar abinizi izleyin ya da ben... Ya yapamıyorum akşam emerci, bekleyin. Canım dolmasın. Bekleyin şurada yapacağım. Arkadaşlar ben emerci yapamıyorum. Kısacası bu kadar. Hmm. Oha. Ha! Bunlar ben en son ölmüştüm burada değil mi? Bak kalkan falan her şeyim burada. Ana ne? Birisi geliyor. Birisi geliyor şüpheli. Arkadaşlar her gün video çekemem ama bu cumadan sonra, ay bu pazartesiden sonra e, full video çekeceğim. Çünkü arkadaşlar siz de biliyorsunuz e, her okul perşembe günü olduğu için e, yani perşembe derken e, perşembe günü yılbaşı tatil olduğu için bütün okullarda tatil oldu. İşte ondan sonra tatil olduktan sonra da e, ben şey yaptım, adı neydi? Tatil olduktan sonra çünkü çarşamba oluyor ya. Çarşamba diyorum ya, ben niye Türkçe unuttum. İşte arkadaşlar ondan sonra ben e, sınıfa geldim. Herkes iki bin yirmi altıya giriyordur ve ben giremiyorum. Ben iki bin yirmi altıda tek. iki bin yirmi üç çok iyiydi ya. Ya şu küçük şerefsiz hala büyüyemedi. elli yaşındaki insanlar büyüdü anam. O, o büyümedi hala. Hmm, yemek, yemek. İşte ondan sonra da öyle yani. Bir de çok gıcık yaptığım bir şey var. Ee, şey diyorlar. Adı neydi? Seneye görüşürüz şakası bayağı ağır bir laf.
Yani o kadar güzel ki. Arkadaşlar, bu ağacı nereye kurayım? Bakın bu ağacı buraya koydum. Dur, burası çok büyük oldu. Buradan olmaz. Belki çok büyük bir ağaç çıkacak. Evet, bu ağacı buraya dikiyorum. yüz abone olursak inşallah bu da çıkar. Ee, üç tane çıkmıştır. Belki dördüncüsünü de alırım. Evet arkadaşlar. Hmm. Büyümedi aile bizim şerefsiz. Bakın dört tane yumurtam oldu. Omlet yapacağım. Şimdi ee, bir, iki, üç, dört. Olmadı be. Gel sana bir sürprizim var. Hala büyümüyor ya. Sana de pardon. Büyü lan. Asla zorlamıyoruz arkadaşlarımızı. Küçük küçük bir yer yaptım burada. Ben galiba yanlış bir şey yaptım. Şeyim ee, yükselmemiş. Buradan enerji yapabilir miyiz? Zaten yapılacak bir yer. İşte niye dedim ya pazartesi e, pazartesiden sonra full e, size video çekeceğim diye. Pazartesiden sonra zaten e, biliyorsunuz sınavlar bitiyor. Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle. Bittikten e, sonra e, ve yaptım. Bittikten sonra full video çekeceğim abi. Çünkü sınavlar yok artık. Ah. Evet, gel buraya sana abisi. Gel buraya. Belki ben de bu- bunu şansa buldum vardı. Ben e, biraz şu diğer taraflarda doğdum. Size görünüyor mudur? Biraz yukarılarda doğdum. Diğer tarafın yukarılarında doğdum. Doydum değil. Pardon arkadaşlar. Doğdum. Ondan işte öyle. Ondan sonra da e, buraya gelmeyi planladım. Biraz yukarılı. Ben dağlık yerlere ev yapmayı bayağı seviyorum. Dağlık yerlerde çok fazla koyun oluyor. Yani hayvan oluyor. Burada benim arkadaşlar elli, elli bir seviyeli ya da elli seviyeli P U B G hesabım var. Şu anda girmiyorum. Belki çekilişli birinize verebilirim. Ama bilmiyorum, numara üstüne olduğu için.
Ben eskiden bayağı P U B G bağımlısıydım. Artık P U B G sevmiyorum. Çünkü sarmıyor. Çünkü ben tek oynuyorum. Her maçta tek başıma oynuyorum. Bilmediğim için de yani biliyorum. dört dört v bir değil de iki v bir atmış adamım. Hem de Transformers modunda iki v bir atmıştım. Maalesef o da eski zamanlarda. Şu koyuna da bir tane yavru bulak. Yavru bulak derken. Büyü artık be. Ne şerefsiz bir insansın. Şimdi arkadaşlar ben buraya gidip yumurta yaptı değil mi biraz? Sesinden tanıyorum artık. Aa, kaçma. Şerefsiz. Bak. Ya gireceksin oraya ya öleceksin. Asla zorlamıyorum bakın arkadaşlar. Ben zorlamayı seven biri değilim. Hem de hiç değil. Terbiyesizlik yapıyor işte. He, yürü lan. Asla terbiyesizlik yapmıyorum. Arkadaşlar bu arada e, ben yeni YouTube'a başladığım yüzden dalga geçmek yok. Al, gidiyor. Ben adamı büyüteceğim. Evet bak orada bir tane var. Bir şanslı olmasak olmaz. Ya o gitme be. Aa, burada maden mi var? Ha doğru, ben bu madene en son girdiğimde ölmüştüm. Ben lanet olası peri bacalarına girmeyeceğim. Acaba girek mi lan? Bakacağım ama. Bekle. İşte arkadaşlar ben şurada bir şeye bakabilir miyim? Ben burada en son ee, zırhımı düşürmüştüm. Zırhımı. En son burada küçük zombiyle versus atmıştık ama ölmüştüm tabii ki de. Çünkü o kadar küçük insan göremiyor. Sonra da lanet ediyor insana. O kadar küçüğüm ama boyum senden bile büyük diyor. Ben Minecraft'ı çok seviyorum ama nedense eskiden bırakmıştım. Çünkü eskiden P U B G veledini. Aa, gitmiş.